Hepinize tekrardan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Hızır. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta e, bu server ip meselesi var. Benim Hunger Games videomda yükleniyor şu anda. E, yani nasıl Hunger Games'e Skywars'a onu, onlara nasıl gireceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle e, ben bir Minecraft açayım. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar, çalıştır diyelim. Bu arada Minecraft kazanan arkadaşımıza e, bu Minecraft'tan hediye edeceğiz. Yanında Skywars, e, Omega Craft şifreleri bizden. E, sizin şifre kurmanız gerekiyordu ama kurmanıza gerek yok. Şifreleri biz veriyoruz. Kazanan arkadaşı sadece ama. Şimdi buraya atıyorum. Yani Delgo'da yazdım. Play diyeceğiz. Şimdi burası bekleyecek. Şuradan bir de not açayım ben. Not. Not defteri. Ama aç şuradan da. Tamam, sen aşağıda kal. Minecraft gitti. Dur, sakin ol. Arkadaşlar bu arada Musa'ya ulaşamazsınız. Benim hesabım da şurada. Dur. Abi bu ne? Benim hesabım da bu arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Böyle arkadaşlar. İşte Hızır çevrini falan filan. Böyle. Şimdi yükleme tamamlandı. Burada yükleniyor. Her neyse. Bizim asıl işimiz bu değil ama. Evet, Minecraft açılıyor arkadaşlar. Not defteri de arkada açık. Şimdi size gösterdiğimi aynısını yaparsanız e, siz de bu oyunlardan yararlanabilirsiniz. Şimdi çok oyunculuğa giriyoruz. Bende dört beş tane var. Ama bizim gireceğimiz, ben bunların ismini hepsini ayırdım karışmasın diye. Birine Skywars verdim, birine Egg Wars verdim, birine Musa verdim. Musa. Birine de Minecraft verdim. Ee, arkadaşlar buradan Egg Wars. İlk başta böyle bir şey çıkabilir. Yenile diyeceğiz. Sizde daha vereceğim hep adresini. Şimdi şu not defterine yazıyorum. W W Craft sadece nokta C L'yi deneyin arkadaşlar.